Herif ya.
Kontek.
Arkadan gelen var mıdır?
Arkadan ge- arkadan gelen olacak.
Sen bak ben şuradan.
Sayna'yı vurdum iki tane galiba da A W P var.
Ama bunlar da tepliyor baba.
Hmm.
Çok dengesiz olmuş takım ya.
Ya o böyle çok çok dengesiz şu an ya, oynayamaz. Ben...
Evet.
Oğlum sen demedin mi hepsinden iyiyim diye?
Oğlum ne yapsın adam?
Harbi sana otuz kilo yazmış.
Be adamların beşi de iyi amına koyayım.
Hey yo.
Dördü.
Oğlum size demedim ben
Lan Ahmet de
Grab, kö
Dosko'dan iyiyim diye.
aynı vurdu.
Grab kötüyüm diyor adam, temizliyor artık herkesi.
Ya abi kötü falan değiller işte abi.
Oğlum Grab'le Sayna'ya ben dedim bunların ikisi de çok iyi oynuyor. Yani King'i bizim almamız lazım.
Ben bir tek Sait'i bilmiyordum. Sait iyi değilim deyince.
Ya hem Sait hem Syna hem Sting oynuyor yani hepsi.
Flash var mı Ahmet?
Yok.
Öldün o zaman.
Oh.
Aa! <laughs> Yandın abi.
Hop. Hop.
Arkandan gelecek Tukan abi. Tamam öldü o.
Gelsin ya.
Gelmeyecek, öldü.
Hop. Hop.
Bir tane düşürdüm. Var mı?
Senin flash'ın var mı? Ulan Sumo niye attın oraya?
Ya babali bitti zaten maç.
Gördüler, arkanda da adam var karda. Long car. What? O neredeydi oğlum?
Vurdum abi, girip girebilirsin. <laughs>
Oğlum tabanca atarak onun aklını aldım orada. Korktu, diğer tarafa gitmiş.
Oy bu kasa yeni mi lan?
Aa ne çıktı lan sana öyle?
Ne o?
Güzel kasıktı var.
Evet.
Pembe pembe.
Görmüş ol. Aleykümselam.